Hemen bomba, sprint veya tevzi seviye katıl üyesi ol, ayrıcalıkları kaçırma. Bomba seviye. Üyeliğiniz süresi boyunca tüm üyelere özel yayınları izleme fırsatı. Üstelik artık reklamsız. Ayrıca her gün Eşref Saati'nin tüm tahminlerine ulaşma imkanı. Sprint ve tevzi seviye. Bomba seviye ayrıcalıklarına sahip olmakla beraber yayına katılan konukların yayında aktardıkları şablonlara yazılı olarak ulaşma imkanı. Yayınları izlemeye vaktiniz yok mu? İşte sprint veya tevzi seviye tam da size göre. Hemen kanalımızın ana sayfasında bulunan katıl butonuna tıklayın ve bomba, sprint veya tevzi seviye üye olarak vakit kaybetmeden ayrıcalıklardan faydalanmaya başlayın.
Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. on yedi Eylül Pazar günü yapılacak Adana programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. Yayın konuğum sevgili Ahmet Çolak olacak. O da birazdan yayınımıza dahil olacak ama onun öncesinde ben hem tanıtımı girdim hem de bir selam vereyim dedim. Herkes yayınımıza hoş geldi. İnşallah iyi bir pazar, bol da şanslı bir şekilde paraları toplarız diyorum. Ve Ahmet hazırsa onu da sahneye almak istiyorum. on koşulu program için okey verdi. O biz de onu sahneye aldık. Ahmet hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ağladım, ağlamaya devam. <laughs> Ağlamaya devam.
Aynen abi.
Vallahi yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hoş geldin tekrardan. on koşulu Adana programı.
Hoş bulduk.
Senin günündeyiz, senin saatindeyiz. Ama nasıl bir program bizi bekliyor? Öncelikle bir onu soralım.
Evet abi, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, on koşulu zorlu bir program. Adana'da sezon başlamadan e, yani açılış yapıldı ama daha henüz e, tam oturmadı. Doğudan gelen atlarla Adana'da harmanlanmış bir yarış programı var. Maiden ağırlıklı. Güzel bir program. Elimizden geldiğince detaylandıracağız. Yarışsever dostlarımızı bilgilendireceğiz. Umarım e, kazançlı bir gün geçiririz yarın Adana'da.
İnşallah diyorum. Şans da yanımızda olsun. Bu arada yapma ya. Galatasaray dört iki mi ya?
Evet. üç sıfırda üç iki oldu.
Adana Spor'da Adana Spor'da da iki sıfır diyor. Şey bitiyor mu maçlar yoksa ilk yarı falan mı?
Bitmek üzere. Yok, bitmek bitmek üzere.
Hadi ya. Galatasaray dört iki oynardım ben ya skoru. Vallahi. Bayılırım skor oynamaya. Hatta bugün de bir skor vereyim size. Deneyelim. Bakayım başlamadıysa Barcelona maçına <clears throat> bir skor vereyim dostlarımıza. Başladıysa veremeyiz tabii ki. Evet, sekseninci dakika diyor ya şey. Barcelona başlamamış. Barcelona maçında bir sıfır skor önerisi veriyorum dostlar. Güzel veriyor. dokuz muydu ne? Bence denenir.
Hatice Erman iyi yayınlar, bol şanslar mesaj etmiş. Selamlar herkese, iyi akşamlar. Yazdığınız ganyan olur inşallah demiş. Bol şanslar. Eyvallah, çok sağ ol. Şöyle yapalım, şansımız yerine gelsin. Ee, Cemil Taşkale usta moderatör. Eşref hocam selamlar, iyi yayınlar. Ahmet hoş geldin kardeşim. Emeğine sağlık. Seyreden tüm dostlara da bol şanslar diliyorum. yirmi iki otuzda Doğaç'ın konuk olacağı İstanbul yayınımızda da herkesi bekliyoruz demiş. Biz de hatırlatalım, bu yayın sonrasında Doğaç İstanbul programında olacak. Usta moderatör Cemil Taşkale ile birlikte vakti olan dostlarımızı da yirmi iki otuzda bekliyoruz. Herkes açık bir şekilde diyorum. on koşulu program içinde ufak ufak kollarımızı sıvıyoruz. İlave edeceğim bir şey yoksa.
Hazırım abi. Benim ilave edecek bir şeyim yok şu anda.
Benim var.
Koşuları e, detaylandırmak istiyorum.
Benim ilave edeceğim bir şey var. Ahmet'in diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarına ulaşmak için Twitter'dan Ahmet Ada Alya, Ahmet Ada Alya ve WhatsApp üzerinden de ulaşmak isteyen dostlarımız beş yüz kırk bir yedi yüz doksan altı on beş sıfır yedi dostlar. Bantla görüldüğü üzere bu şekilde kendisine ulaşıp bilgi alabilirsiniz diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarını diyorum ve startı veriyorum abi. Hadi bakalım, bismillah.
Evet abi.
Yarışın bir <laughs> detayını hemen vereyim sana. Maiden mücadele iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte birinci koşu ile birinci altılı ganyanımız başlayacak. Saatler on altı kırk beş diyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Ee, senden bir koşu rica edeceğim abi. Bu koşuda altı numara benim güzel kızımın son yarışını açma şansımız varsa yarış severlerimizi izletelim.
Tabii, tabii.
Nasıl kaybettiğine dair aydınlatalım yarış severlerimizi.
Tabii ki.
Son Ankara yarışı. Ankara'dan geldi bu isim. Adana'da idman pistinde de gayet sağlıklıydı. altı yüzün otuz altı buçukluk bir idman pisti görüntüsü vardı. Son yarışında ileri alabilirsin abi. Hemen en arkadan üçüncü sırada.
Ses vereyim mi kalsın mı?
Yok, ses vermene gerek yok abi.
Şu bariyerdeki at.
Ee, Atın Sözü'nün maalesef içeri, yani iki atın ortasına giremediği bir koşuda dördüncülükle yetiniyor.
Mouse'la gösteriyorum. Şu mor
Bakın şu anda ortada.
dışarı.
En arkadan üçüncü sırada, evet.
Kırmızı, kırmızı atın.
Araya giremedi. Maalesef tam sprinte kalkacağı yerde kaldıramadı atı. Ee, ondan sonra da tek bir kırbaçla dördüncülüğe giriyor ve oradan sonra da bırakıyor. Bakın bir tane vurdu soldan. Sol kamçısıyla vurdu ve dördüncülüğe girdi. Orada bıraktı. Yarın için e, benim güzel kızım Adana'da banko ile başlamak istiyorum. Mehmet Salih Çelik İdaresi'nde e, bu mesafeyi bin iki yüz mesafeyi bir on ikilerin içerisinde bitirmiş bir isim. Ben kazanmasını bekliyorum. Yarın altı numaralı benim güzel kızım e, banko.
Peki, ağzına sağlık. altı numaralı Benim Güzel Kızım. Banko olarak güne başladık dostlar. Birinci koşuda bankomuz geldi. Varsa ikili, yoksa pas deyip geçebiliriz. İkili de niye istediğimizde ikili de
Yok, ben ikili olarak iki değil ama e, arkası evet. Ben çifti söyleyebilirim abi ama.
ikili şu yüzden istiyoruz.
İkili değil ama çifti değerlendirebilirim.
Tamam. Okey, ben sana ikili neden söylediğimizi sorduğumuzu söyleyeyim de genelde dostlarımız, özellikle Vedat abi, Vedat Ceylan. Onu biliyorum, o devamlı sorar. Hani başka alternatif tek veriyoruz ya.
Evet.
Belki onu kullanırım diyor. Hani siz de bunun rakibini söyleyin bana diyor. Bazen o rica ediyor. Hem rakip hem ikili noktasında istiyoruz biz. Madem öyle çifti için o zaman değerlendirmek için.
Yani şöyle söyleyeyim. Mesela ben burada şayet benim güzel kızım gelmezse e, ben bu koşuda arkasına kim geleceğini bilemem. Hepsi yapmam yaparım yani. Hiç direkt hepsini işaretlerim.
Peki. Tamam, bu detay da bizim için yeterli. O zaman ikinci koşuya geçiyoruz. Dişilere ait şartlı beş mücadele dostlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte karşımızda. Totalda beş isim var. Bakalım Ahmet'ten neler gelecek. Bankoyu aldık ama bir de çift önerisi vardı. Söz sende.
Evet abi, şart beş dişi yarış. Ee, burada üç tane isim e, diye iki rakibinden bir iki adım önde görüyorum ama ben önceliği iki numaralı Çilkeleş'e vereceğim. Son yarışında startla birlikte liderliği alamadı. Alamadığı halde e, gayet sağlıklı güzel bir üçüncülük elde etti aprantisiyle. Bugün yarın, e, yarın Mehmet Salih Çelik idaresinde e, start, bir, birinci kulvar avantajıyla e, liderliği alıp bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Alternatif banko adayım. E, Mehmet Salih Çelik çiftesi denenebilir. E, Demir Ataş da ön tarafı isteyen bir isim ama startı ağır alıyor. Eğer şayet startı ağır alırsa ön tarafta bomboş kalacak olan Çilkeleş bir beyaz bayrak ayna yarışı yapıp kazanabilir. Şayet Demir Ataş ısrarcı olursa ikinin üstüne giderse üçün ekmeğine yağ sürmüş olur. Burada da arkasına da üç numaralı Diferente diyeceğim abi. Önceliğim iki numaralı Çilkeleş, daha sonrasında da üç numaralı Diferente. Çelik kardeşler.
Peki. Yukarıdan altı iki çiftesini önerip iki numaralı Çilkeleş'i alternatif bank olarak önerdi. Rakip hanesine de üç numaralı Different'ti diyerek iki isimle de geçmiş oldu burayı sevgili dostlar. Ve üçüncü koşuya geldik. Şartlı dört mücadele, iki yaşlı İngilizler. bin üç yüz metre çim pistte totalda altı isim var ama bir ekür detayımız bir numaralı Patrick Wilding ve altı numaralı Kontak. Buyurun, söz sizde.
Evet abi. Şimdi şart dört, iki yaşlı İngilizlerin e, güzel bir koşu olacağını düşünüyorum. Ben açıkçası bu koşunun e, fotoya kadar güzel bir e, birincilik mücadelesi olacağını düşünüyorum. dört tane ismi ön plana çıkarttım. Bu dört ismi e, ayrımsız şekilde yazacağım. Önceliğim iki numaralı Rage of Angel olacak. Müslüm Çelik idaresinde bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir bu isim. Ankara'dan hazır geldi. E, Piano Sonata temsilcisi. Daha sonrasında üç numaralı Storm Street e, bir türlü istediği yarışları sergileyemiyor. Adana'dan iki bir iki totosuyla gitmişti. E, tekrar Adana pistine geldi. İdman pistinde de gayet sağlıklı, sağlıklı görüntüsü vardı. Ekürlerden altı numaralı Kontaç geçen hafta çok güzel bir birincilik elde etti. E, Foto'ya yakın rakibini mağlup etmişti. Son olarak da dört numara Vincent Pink diyeceğim abi. Sıralamam üç, iki, altı, dört.
iki üç altı dört.
Evet.
iki numaralı Rage of Angel, üç numaralı Storm Sweet, altı numaralı Contact ve dört numaralı Wingless Wind isimlerini aktarmış oldu. Üçüncü koşuda bize Ahmet Ahmet kardeşime kolay gelsin. Beğeni yapalım, abone olalım. Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim lütfen demiş. Çok teşekkürler Orhan Aytaç. Sizler de dostlar beğeni yaparak yayınımızı ön plana çıkartın ve hala abone değilseniz de abone olarak desteklerinizi bekliyoruz diyorum.
Selam olsun Orhan abiye de.
Ve diğer koşu, yani dördüncü koşuya geçeceğim. Hala birinci altılı üzerindeyiz. Onu hatırlatayım. Maiden mücadele var karşımızda. İki yaş İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte yapılacak. Toplamda dokuz ismin mücadelesinde bakalım değerli yorumlarımız nasıl gelecek.
Evet abi, bu koşuda iki tane isim önereceğim ama bir tanesi yine alternatif banko ismi olacak. Ee, senden rica edeceğim. yedi numaralı Kaba Rüzgar'ın son yarışını nasıl kaybettiğini, nasıl talihsizlikler yaşadığını gösterelim yarış severlerimize. Belki izleyemeyen, e, takip edemeyen yarış severlerimiz vardır. Hiç kaybetmeyeceği bir yarıştan maalesef beşincilikle ayrıldı bu isim. Ee, bir türlü e, yer yol bulamadı. İnanılmaz derecede kapandı, kapandı ve beşincilikte kaldı. Yarın Mehmet Salih Çelik'le mesafe eğer kısa gelmezse
on numaralı Dağların Efesi ise şu anda grubun dört
Ses vereyim mi?
verebilirsin abi hafiften.
boyu görüyorum.
E, yarın eğer mesafe kısa gelmezse Mehmet Salih Çelik e, kazanabilir bu isim.
Bu tavarda ve bir boy gerisine dış kulvara giren isim üç numaralı Oğlum Serhat.
Şimdi
Teşviklerle liderliği almaya çalışıyor Oğlum Serhat. Daha sonra dokuz numaralı Stella Girl üçlüye hamle yaptı.
gösterelim Kaba Rüzgar'ı. on iki numaralı.
Evet, Taylar bu şekilde son sekiz yüze doğru ilerliyor. üç numaralı Oğlum Serhat İçerideki iki numaralı Maylan Girl gruptan ayrıldı.
Bariyer dibinden ataklarını sıklaştıracağı yerde abi. İleri alabiliriz biraz daha. Tamam.
üç boy Stella Girl, üç numaralı Oğlum Serhat arasındaki mücadele, bir numaralı Maylan Girl
Şu an bariyer dibine doğru giriyor. Bakın
Şu değil mi?
dışında üç numaralı Oğlum Serhat arasındaki mücadele baş başa sürüyor.
içeri doğru. Evet, aynen abi.
üç dört boy geride dört numaralı Wingless Wind'in iç kulvardan mücadeleye sekiz numaralı Sonatovi'nin ve on iki numaralı Kaba Rüzgar'ın
Tam atağa kalkacağı yerde.
Kapandı.
katılmaya çalıştığını görüyorum. En dıştan da bir numaralı Mi Princesa Luluvia'nın sprinti var.
Bakın abi şu anda tam atağa kalktığı yerde maalesef önünde duvar örülüyor.
Son metrelerde farklar azaldı. Dıştan bir numaralı Mi Princesa Luluvia geliyor. Gruba hakim oluyor. bir numaralı Mi Princesa Luluvia her geçen metrede fark açmaya başlayan bir numaralı Mi Princesa Luluvia almayı başarıyor.
Bence yarın için Mehmet Salih Çelik eğer mesafe kısa gelmezse çok rahat kazanmasını bekliyorum bu ismin.
Son ataklarıyla sekiz numaralı Sonatovi ikinci oldu. dört numaralı Wingless Wind, üç numaralı
Direkt bank.
yedi numaralı Kaba Rüzgar benim alternatif banko adayım. Ee, tek ve ciddi rakibinin de son yarışında e, çok beğendiğim ilk startını e, bir kartal kızı üç numaralı Hırçın Kartal'a vereceğim. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. İdman pistinde de çok iyiydi. Ee, Fatih Rüstem Bebek'le start alacak olan üç numaralı Hırçın Kartal.
Peki rakip noktasına da üç numaralı Hırçın Kartal'ı yazdık. yedi numaralı Kaba Rüzgar alternatif bankomuz oldu sevgili dostlar. Tek ciddi rakip önerdi. O da üç numaralı Hırçın Kartal dedi. Ve ilk dört koşuyu bu şekilde bitirmiş oldu. Ağzına sağlık. beşinci koşu ikinci altı detaylarına geçeceğim ama Süleyman Erçolak selamlar, iyi yayınlar mesajı etmiş. Çok teşekkürler. Ee, bir nolu Tay anne kardeşi sayesinde bir adım önde dikkat demiş Orhan Aytaç. Anne kardeşi sayesinde. <clears throat> Kim o? Ha, Petekcan. Tabii Petekcan. O ayrı. Dur bakayım başka. Ben sana söyleyeyim. Vallahi yedi o yarışını gördükten sonra bak sekiz var. Çimatı koşar. Ama biz yedi müthiş yani müthiş. O yarışı çok iyi.
Abi ilk yani tam
O şanssızlığa yaşamasa net kazanırmış yani.
çok rahat kazanacağı yarıştan beşincilikle ayrıldı. Yani ilgililerine çok geçmiş olsun. Yani yazık, yazık oldu hatta.
Peki biz kaçız? Beşinci koşuya geçeceğiz. İlk koşu detaylarını geçtik dostlar. İlk dört koşuyu geçtik. Bir tane isim kafama takıldı. Yerimiz varsa onu sana hapsettireceğim ama Sanatovi. Yerin varsa yazmanı tavsiye
Aynen, onu da ben evet, izlemiştim. Son yarışında çimden kuma gördü. Şimdi tekrardan çime geldi. Ama dediğim gibi abi yani yedi numaranın o yarışını izledikten sonra ön tarafta da bir tane kaçak atı bulduktan sonra fazla maceraya girmek istemedim açıkçası.
ederim. Tek at. Hiç uğraşma. Risk bile yapmadı risk.
Burada
Risk bile yapmadım.
o yüzden dolayı
Bak bir tane kaçak at yazdım, bitirdin işi.
aynen.
Peki. Ahmet Erdoğmuş iyi akşamlar mesaj etmiş. Çok teşekkürler. Evet dostlar, biz beşinci koşuya geçelim. Beğeni yapmayı da unutmayın sizler de. beşinci koşu ikinci altıganın başlangıç ayağı saatler on dokuzu gösterdiğinde handikap on beş mücadele var karşımızda. üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre çim pistte ve on bir isim arasında. Bakalım ikinci altıganın heyecanına nasıl bir heyecanla başlayacağız? Kim ya da kimler gelecek sevgili Ahmet'ten? Buyurun.
Evet abi, handikap on beş, ikinci altının ilk ayağı. Ee, ben burada üç tane ismi ön plana çıkartacağım abi. Bu üç isimle de geçmeye çalışacağım açıkçası. Önceliğim iki numaralı Zamburi olacak. Bu isim Mehmet Akyavuz idaresinde e, çim pisti çok seviyor. Adana'da da çimde kazanmışlığı var. E, İstanbul'a gitti, geldi. Ankara'da yarışları oldu. Ama en sevdiği pist bence Adana pisti Zamburi'nin. E, Mehmet Akyavuz'da da kazanmışlığı olan bir isim. Kavade yedi yarışlar kazanmıştı. Önceliğim iki numaralı Zamburi. Daha sonrasında bir numaralı Baronial apranti kilo indirilmeye gidirilmiş burada. Ee, son yarışında beş boy gibi startta kaldı ama eğer yarın sağlıklı çıkarsa, fazla startta kalmazsa adını sıkça duyurabilir bu isim. bir numaralı Baron-, Baronial. Daha sonrasında da beş numaralı Anofra diyeceğim. Uygun kilosu Mehmet Salih Çelik'le Adana pistinin en başarılı pilotu olduğunu ka-, yani iddia ediyorum. Çok şanslı olacağını düşünüyorum. Sıralamam iki bir beş önceliğim.
Önceliğim derken daha devam edeceğim mi?
Yok abi, ben yani iki bir beş, e, daha sonrasında eğer yazmak isterlerse yarışseverler kendi tuttuklarına da şans versinler.
Ha, üç at.
Çünkü ben kısa kısa geçiyorum.
Tamam.
Yani oynayacak insanların da kendi tuttuklarına da yer versinler. Yani o yüzden ben fazla insanların aklına sokmak istemiyorum açıkçası.
Peki sen bilirsin. Hayır, devam, ben devamı var gibi sordum. Yoksa istersen tek at.
Yok.
Benim için hiç önemli değil. iki numaralı Zamburi.
Aynen.
Sen ne dersen o olur. İlk sıradan yazdık. bir numaralı Borenial ve beş numaralı Onofre isimlerini aktararak beşinci koşuyu da bu şekilde geçmiş olduk dostlar. Orhan Aytaç da fan galiba. Ahmet kardeşime güveniyorum. Birinci altılıyı misli deneyeceğim. Teşekkürler emeğine demiş. Çok sağ ol. Sen de mesajla destek veriyorsun. Çok teşekkürler. Altıncı koşu ilk altıganın kapanış. İkinci altıganın ikinci ayağı alıyor. Handikap on beş mücadele. dört yukarı aşağı bin dört yüz metre kum pistte yapılacak bu mücadelesinde toplamda on beş isim var ve on bir numaralı Fundo, on üç numaralı Uğur Sabah ekür olarak start alacağını hatırlatıp sözü Ahmet'e bırakalım.
Birinci altılı ve ikinci altılının en zor ayaklarının başında geliyor abi bu koşu. Ee, iki altılıyı da kapsayan bir e, koşuya denk getirmiş yarış komitesi. Ee, bu koşuda bence sürprize açık bir koşu. Hangi at gelirse gelsin benim için sürpriz veya favori olabi-, olamayacaktır. Bir tane isim söyleyeceğim. Daha sonrasında ben bu koşuyu kapatacağım açıkçası. Hiçbir şekilde ekürülerin ikisini de yazıp kapatacağım. Çünkü zor bir koşu. İçinden çıkamayacağım. on iki numaralı Arapoğlu. Ben bu ismi ön planda söylüyorum. Daha sonrasında da hepsi diyorum. on iki numaralı Arapoğlu'yla da ikili, plase ikili deneyebilir yarışseverlerimiz. Cazip bir isim bence yarın için, e, gelirse yarışseverlere.
Alternatif, alternatif mi diyoruz buna?
Yok abi, yani burada bir tane isim söyledim. Yani bu atın arkasına ikili oynamak isteyenler olursa bu atın arkasına oynasın.
Ayrımsız.
Çünkü zor bir koşu. Ben bu koşuyu hepsi yazıp kenara çekileceğim.
Peki burası hepsi aslında bende dostlar dedi ama on iki numaralı Arapoğlu'na da ayrı bir parantez açtı ve ikili, çifte, plase bir şeyler denemenizi önerdi. on iki olmazsa olmaz Arapoğlu dedi ve geniş esas oyunumuzda da hepsi olarak bekleyeceğiz.
Aynen.
Ayrımsız bir şekilde zorlu bir ayak gördü. Değerlendirmesini bu şekilde yapıp yedinci koşuya attı kendisini. Kısa vade sekiz, dört yukarı yaş Arapların bin sekiz yüz metre çim pist yarışı. Bakalım burada nasıl değerlendirme gelecek yedi isim arasında.
Evet abi, geldik, e, günün dördüncü, e, ikinci altının üçüncü ayağına. Burada, e, dört tane isim ön plana çıkarttım ben. E, startla birlikte Günpınar'ın liderliği alacağı, Akıl Selim'in takip edeceği koşuda ben dört tane ismi birbirinden ayırt edemedim açıkçası. Yaşı her ne kadar ilerlemiş olsa da iki numaralı Çakmak Şak e, benim ön plana çıkarttığım isim. Müslüm Çelik idaresinde kazanabilir. Daha sonrasında vermiş olduğu her ne kadar uzun bir ara olmuş olsa da beş numaralı Sapadere Adana Çim pistini çok seven bir isim. Geçen sezon e, arka arkaya yarışlar vurmuştu bu isim. Mehmet Akyavuz da üstünü almış. İkinci sıradan bu ismi öneriyorum. Daha sonrasında son yarışında banko önerdiğim, bariyer dibinde hatta banko önermiştim. altı numaralı Gardal Gülü. Mesafe tam istediği bir mesafe. E, sonlarda İsa Akyavuz çok formda, e, başarılı bir jokey. Ve son sıradan da yedi numaralı Sıkı Dost diyeceğim. Sıralamam iki, beş, altı ve yedi.
Peki toplamda dört isim aldık senden. iki numaralı Çakmakşah, beş numaralı Sapadere, altı numaralı Gardal Gülü ve yedi numaralı Sıkı Dost isimlerini aktarıp sekizinci koşuya geçtik. Kısa vade altın mücadele üç yaşlı İngilizler bin iki yüz, bin iki yüz metre çim pist ve yedi isim var burada da. Söz sende değerlendirmen için.
Savada altı e, bir koşu. Gruba baktığımız zaman üç tane isim var abi. Bana göre benim nazarımda ilk bir tık önde çıkıyor bu isimler. Yarış bitiriş derecesine baktığımızda bir onların içinde koşan bir üç numara Pipa Line var. Müslüm Çelik. bir numara Best of Canan ve e, son sıradan da altı numara Raymond Reddington, Reddington diyeceğim. Son yarışına anlam veremedim. E, altı numara Raymond de, e, şeye, a, Raymond Reddington. Evet.
Evet, Raymond Reddington.
üç isim. Önceliğim üç, bir ve altı.
Peki üç isimle de burayı geçti dostlar. üç numaralı Pipeline, bir numaralı Best of Canan ve altı numaralı Raymond Reddington isimlerini aktarmış oldu bizlere. Ve bu yayın sonrasında e, İstanbul için sevgili Doğaç bizlerle birlikte olacak dostlar. Usta moderatör Cemil Taşkale <laughs> sunucu olarak karşımızda. O yayında kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ve hemen dokuzuncu koşuya geçiyorum. Maiden mücadele. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte. dokuz isim var. Bakalım burada neler gelecek.
Evet abi, e, iki tane isim söyleyeceğim burada. Önceliğim bir numara Bokor Boss Heron diyeceğim. Son yarışını çok beğenmiştim. E, kaçak hattın arkasına yatıp viraj üzerinde liderliği almıştı. Yarışı çalmaya çalışmıştı. E, son anda e, geçirmişti bu isim. E, kime geçirmişti? altı numara Kontaç, e, üçüncü koşuda koşan altı numara Kontaç'a geçirmişti. E, bugün baktığımız zaman e, bitiriş derecesi bir on üç otuz yedi, gayet sağlıklı, güzel bir derece bence Adana Çim pistinde. Velat Demir'le ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonrasında beş numara Malkoç'ta Bicugur temsilcisi, e, sonlarda etkili ataklarıyla yarışı çalabilir. Önceliğim bir, daha sonrasında beş deyip kenara çekileceğim abi.
Bayağı uygun gittik. Sonra artık tek değil. Çok at da versen <laughs> önemli değil yani. Bayağı bir uygun şablon oldu sevgili dostlar. Bir numaralı Bacheron ilk sıradan geldi ve beş numaralı Malkoçtay'ı da Stepne olarak yazdık yanına. Ve iki isim de geçti Ahmet. Gerçekten çok uygun bir şablon da geldi buralara. Size de epey bir yer bıraktı. Bakalım son ayakta kimler gelecek? Beğenilerimizi yapalım. Son ayakta banko mu var Ahmet?
Evet abi.
O zaman banko gelsin o zaman. <laughs> E, şartlı üç mücadele dişilere ait. üç yaş Araplar bin üç yüz metre kum pist. on beş isim var. Bakalım bankosu kim olacak?
Geçen hafta hipodromdaydım abi. Ben bu atı padokta gördüm. Yakınımdaki arkadaşlarıma da söyledim hatta. Yani bu at dedim Arap atı değil. Olamaz dedim yani. Bu at diğerlerine baktığımda bununla yani uzaktan yakından alakası yok dedim. Yani bu nasıl bir Arap atı? Yarış bitti geldi. Yanımdaki arkadaşlar söyledi ya gerçekten dedi bu dedi Arap atı değilmiş ya dedi. Bu nasıl bir Arap atı dedi yani. Bu isim beş numara Can Eftelya. E, son koşmuş olduğu çim yarışında muazzam koştu. Yanına gelen gelemiyor yani. Kuyruğuna yaklaşıyor. Ondan sonra iki boy üç boy yaptı. Çok rahattı. Hatta yarış bittikten sonra bir gram ter yoktu üzerinde. Yarın kum pistte koşacak olsa da bence e, Uğur Temur bir at için gelmiş. Adana'da zaten. E, çok rahat kazanmasını bekliyorum açıkçası. Bir aksilik yaşamadığı süre boyunca ne kadar, her ne kadar böyle on beş atlı görünse de bence e, rakibi olabileceğinin yakınına gelebilecek bir isim ben göremiyorum açıkçası. beş numara Can Eftelya günün en sağlam bankosu.
Koşuya başlayabildi. Koşunun liderliğini alan safkan on numaralı Karapınar Fırtınası
Peki bankomuzun son yarışında izliyoruz.
Evet abi.
oldu. Bir boy farklı öne geçti bu safkan.
Ferit Yardımcı idaresinde kazanmıştı.
İkinciliğe sekiz numaralı Can Eftelya girdi. Bu safkanın iki buçuk boy kadar gerisinde dışta bu metrelerde
on birdi değil mi? on birdi.
Yok.
dört numarada Saima sırasıyla
sekiz de galiba.
Kaçtı sekiz.
safkanlar son altı yüze ilerliyor.
Peki.
sekiz numaralı Can Eftelya şimdi rakibinden kurtulup liderliği aldı ve iki boy farklı öne geçti bu safkan.
Evet.
on numaralı Karapınar Fırtınası ikincilikte, bu safkanın dışında dokuz numaralı Hüyme Sultan üçüncülükte, içeride dört numarada Saima sırasıyla safkanlar virajı dönüyor.
Çok rahat yani Ferit Yardımcı e, gördüğünüz zaman atın üstündeki görüntüsü çok rahat döndü.
sekiz numarada Can Eftelya son dört yüze girildiğinde de iki boy farklı önde.
Böyle yanına biri geldi ama hiç
Ortada dört numarada Saima ikincilikte, bariyer dibinden bir numarada Asi Taha'nın, daha geriden dıştan on bir numarada Meybuz'un da atakları var.
yıpratamadı bile yani.
Son iki yüze yaklaşılırken sekiz numarada Can Eftelya iki buçuk boy farklı önde.
Hafif bir tane teknik.
İçeriden bir numarada Asi Taha'nın, dışarıdan on bir numarada Meybuz'un atakları var.
Kırbaç silkeli.
Dıştan yaptığı ataklarda on bir numarada Meybuz ikinciliğe girdi.
Yani hiç bir tane vurmadı.
İçeride de bir numarada Asi Taha var. üç boy farkla sekiz numarada Can Eftelya liderliğini sürdürüyor.
Evet.
Son meseleler sekiz numarada Can Eftelya kazanıyor.
Çok sağlıklı görüntüsü vardı. Yani maşallah nazar değmesin.
bir numarada Asi Taha ikinci oldu.
Peki. Bu doğrultuda biz de can
Hem çimde hem kumda yapabilecek bir potansiyele sahip bir isim. Uğur Temur atın üstünde dursun yeterli sadece.
Peki beş numaralı Can Eftelya sadece üstünde dursa yeter dedi ve banko olarak önerdi sevgili dostlar. Varsa bir ikili önerisi alırız, yoksa pasta diyebilirsin.
İnan abi ben bu atı gördükten sonra deklareden, yani kayıttan bakmıştım. Deklaresini de gördüm. Hiç yani, e, dedim gözüm kapalı bu koşuda tek atarım. Hiç diğerlerini inceleme, incelemedim bile. Yani bir şey söylemek yalan olur. O yüzden yanıltmayayım ben kimseyi.
Peki deneyeceksiniz, sıralı olarak deneyin diyorsun yani.
Can Eftelya. Tabii ki de yani bu atın arkasına tutup da bir A G P'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atını oynamaktansa en alttan A G P'nin en altındaki isimlerle sıralı ikili oynayabilirler bence.
Peki. Orhan Aytaç'ta emeklerinize sağlık. Yazdığınız gan olur inşallah. Herkese bol şans demiş. Bizden de çok teşekkürler. Ve dostlar Ahmet'in diğer günlerdeki altılı ganyan şablonları için WhatsApp numarası bantta görüldüğü üzere beş yüz kırk bir yedi yüz doksan altı on beş sıfır yedi ve Twitter'dan Ahmet Adı Ali'ye yazarak kendisini takip edebilirsiniz. Ve WhatsApp üzerinden de kendisine ulaşıp bilgi alabilirsiniz diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarını diyorum. Ee, biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Vakit ayırdın, geldin, çok sağ ol. Kapanışta sözü sana bırakıp vedamızı yapalım.
Ben teşekkür ederim abi. Ee, değerli vakitlerini bizlere ayıran, bizleri izleyen, e, bütün Bariyer Dibi ailesine çok teşekkür ediyorum. Ee, çıkmadan bizi beğenip kanala abone olurlarsa da memnun oluruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın pazar günü güzel, mutlu geçirmelerini temenni ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, çok sağ ol. Evet dostlar, bu yayın sonrasında sevgili Doğaç İstanbul programını değerlendirecek. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. yirmi iki otuzda herkesi bekliyoruz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi pazarlar. Sağlıkla kalın.